Merhaba. Bugün evrenin en gizemli yapıları olan kara delikler ve kuantum bilgi ağlarının kesişim noktasında yer alan heyecan verici bir teoriyi keşfedeceğiz. Kuantum mekaniğinin sırlarını ve kara deliklerin evrendeki rolünü bir araya getirerek bu iki alanın nasıl birbirini etkilediğini anlamaya çalışacağız. Hazırsanız derin bir yolculuğa çıkalım. KaraDelikler, evrenin bilgi gardiyanları ve kuantum bağlantısının gizemi. Evren, İnsanlık tarihinin başlangıcından beri merakımızı cezbeden, hayranlık uyandıran sonsuz bir gizem ve keşif alanı. İçinde devasa galaksiler, göz kamaştırıcı süpernovalar ve akıl almaz kozmik olaylar barındırıyor. Ancak bu kozmik tiyatroda belki de en büyüleyici ve gizemli aktörler kara deliklerdir. Uzun yıllar boyunca kara delikler, evrenin geri dönüşü olmayan uçurumları olarak görüldü. Her şeyi içine çeken, ışığın bile kaçamadığı kozmik canavarlar. Ancak son yıllarda fizikçiler bu gizemli cisimlere farklı bir gözle bakmaya başladılar. Ya bu kozmik oburlar aslında evrenin en büyük sırlarını saklayan bilgi gardiyanlarıysa? KuantumMekaniği, evrenin en temel seviyesinde işleyen tuhaf ve şaşırtıcı yasaları bize gösteriyor. Bu yasalar, bilginin asla gerçekten yok edilemeyeceğini, sadece dönüştürülebileceğini savunuyor. Peki ya kara delikler, yuttukları tüm bilgiyi yok etmek yerine evrenin dokusunda saklıyorlarsa? İşte burada kuantum bilgi paradoksu devreye giriyor. Bu paradoks, kara deliklerin bilginin korunumu yasasıyla çelişiyor gibi göründüğünü vurguluyor. Ancak bazı fizikçiler bu paradoksu çözmenin yolunun evreni farklı bir perspektiften görmekten geçtiğine inanıyor. Kuantum bilgi ağları. Kuantum dolaşıklığı, iki veya daha fazla parçacığın aralarındaki mesafe ne olursa olsun anında ve gizemli bir şekilde birbirine bağlı kalabildiği bir fenomendir. Bu parçacıklar evrenin zıt uçlarında bile olsalar sanki tek bir varlıkmış gibi davranırlar. Peki ya evrenin kendisi düşündüğümüzden çok daha bağlantılıysa? Bazı teoriler, kara deliklerin sadece madde ve ışığı yutmakla kalmayıp aynı zamanda evrensel bir kuantum bilgi ağının düğüm noktaları olarak da hizmet edebileceğini öne sürüyor. Bu ağ, uzay ve zamanın sınırlarını aşarak evrenin farklı bölgelerini, hatta belki de farklı evrenleri bile birbirine bağlıyor olabilir. Bu bağlantı noktaları, solucan delikleri olarak bilinen teorik tüneller aracılığıyla gerçekleşebilir. Solucan delikleri, uzay zamanda kestirme yollar oluşturarak evrenin çok uzak bölgeleri arasında anında seyahat etmeyi mümkün kılabilir. Elbette bu sadece bir teori. Henüz kanıtlanmamış olsa da evrenin işleyişine dair ezber bozan bir bakış açısı sunuyor.
Kara delikler evrenin en büyük gizemlerini barındıran kapılar olabilirler. Onları anlamak sadece evrenin değil, aynı zamanda kendi varoluşumuzun da sırlarını çözmemize yardımcı olabilir. Kuantum bilgi ağları ve kara deliklerin evrensel bağlantı noktaları teorisi hala gizemini koruyan bir alan. Ancak bu gizemi çözmek için attığımız her adım bizi evrenin gerçek doğasına, bilginin gizemine ve belki de kendi köklerimize bir adım daha yaklaştırıyor. Bu yolculukta kuantum bilgi ağları ve kara deliklerin evrensel bağlantı noktaları üzerindeki keşiflerimizi tamamladık. Umarım bu karmaşık ama büyüleyici konular hakkında yeni bir perspektif kazanmışsınızdır. Eğer videomuzu beğendiyseniz lütfen like butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek keşiflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.